Ramazan Yıldız. Efendim daha önceki o kargaşaya mani olacak bir e, soru arkadaşlar sordular. Ramazan Yıldız yetmiş bir yılında sen ne diye ceza yattın? Ailevi bir meseledir. Kız kardeşim yüzündendir. E, işte o zaman biz de cahildik. on, on beş yaşındaydık. E, on altısında da değilim daha. E, bir kelimeden dolayı yani ortaya çıkan bir olaydır. E, biz de gereken işte cahilliğimizi yaptık. Kız kardeşimiz e, öldürüldü. E, halk arasında yani daha doğrusu İslami kesimin biraz daha geride kalan kesim için buna şöyle derler. Yani biz namusumuzu temizledik. Ben onu kullanmak istemiyorum. Öyle bir şeyde taraftar da değilim. Bizimki öyle olduğunu kabul eden, biz temizledik de bunlara soruyorum. Peki siz namusunuzu nasıl temizleyeceksiniz? Onlar artık kendi kendilerine onu inşallah önümüzdeki günlerde uğraşırlar. Şimdi efendim e, biz de içeride kendimize göre işte bu arkadaşların bize sunmuş oldukları e, suçlarla ilgili dosya, dosyaları okuyoruz. E, Sayın avukatım da söylediği gibi e, bu dosyada ismi geçen Mustafa Okumuş beyefendi mi hazırladı yoksa ona hazırlatıp imzalattılar mı onu da bilmiyoruz. E, yani genelde bir suçlandırmayla ilgili bir çalışma olmuş. Ama yani o yine de arkadaş, avukat arkadaşımıza da söyleyeyim. Bu çalışma yani Ramazan Yıldız'ı yüzde yüz suçlandıralım değil. Yani mahkeme biraz uğraşsın, onu oradan istesin, bunu buradan istesin. İşte bu zamanda da biraz vakit geçsin. Yoksa şimdi adam diyebilir mi ki X bir, X iki numara diye bahsedebilir mi? Elemez çünkü o numaralar istenecek. Yani biraz önce bahsettiği gibi Nusret Çiçek'in üzerine kayıtlı olan numara benim evimdedir. O da e, kapanmış. Biz yazın orada kalmıyoruz. Kışın orada kaldığımız için telefon numarası kapanıyor. Kendisi çocukların internet bağlaması için gidiyor. Vekaleti bitiyor. O kendi üzerine e, almış numarayı. Geri kalan bizim kendi üzerimize numaralar. Zaten vergi veriyoruz onlardan dolayı. Vergiden düşsün diye zaten bunları şirketin üzerine alıyoruz. Şimdi e, orada o e, Nusret Çiçek'in numarasını çok e, net olarak söylüyor. İşte Ramazan Yıldız'ındır diyor. X üçte Naif Bey'in hanımı. Naif Bey'in hanımının da zaten e, tip kağıtlarında geldiği zaman işte görüyorsunuz önünde hep oğlu Sezgin, o bir oğlu Lezgin, hep bunlarla konuşmuş. E, o numarayı X üç diyor. X üç diyor, olay yerinde diyor te-, şey yapmıştır. X bir, X iki olay. Ben şunu da okuyayım daha şey olacak. Çünkü burada da değinmişim. Yani X bir, X iki benim santral numaralarım. Gezen bir numaralar da değil. Bunlarla ilgili size dosyayı da sunduk. Saniyesi boş değil ya. Bunlar yedi kişi günde dokuz yüz tane telefon aramış bunlar. E bunlar kayıt altına alınmış zaten. Siz o, o e, şeyi koparıp da gezdiremezsiniz. Zaten gezdirseniz de o başka yerlerde şey verecek, baz verecek. Kalkmış ki Biz e, bu baz olayını da sonradan öğrendik. Kalktı ki bizimki bunu baz verdiğini kabul, kabul edelim. X bir, X iki demenin alemi ne? Sen Nusret Çiçek'in üzerindeki olan telefonun, Ramazan Yıldız'ın evinde olan telefonu Ramazan Yıldız diyebiliyorsun. Ama Ramazan Yıldız'ın şirketin üzerine olan beş yüz otuz üçlü telefonu faturalı adı X bir, X iki diyeceksin. Ee, beyefendinin hanımını konuşmuş olduğu numarayı efendime söyleyeyim X üç diyeceksin. üç, X üç bunları bilgilendiriyor gibi yani ibareler kullanacak. Şimdi e, yirmi yedi klasör bu sunmuş. yirmi yedi klasörde bakın ilk başında ben size şunu şuraya değinmek istiyorum. Bu yirmi yedi klasörün ilk başında e, Fezleke olarak e, Sayın Hüseyin Işıldağ'ın imzasında e, çıkan birinci sayfası iki yüz yetmiş bire bir. Naif Yavuztürk liderinde kurulan suç örgütüyle ilgili yapılan çalışmalar diyor. Buradan başlamış iki yüz yetmiş bire gelmiş efendim. iki yüz yetmiş bire gelince de bu tabii üç kişi beş kişi değil. Yani o birimle ilgili polislerin imzalarıyla beraber. En sonunda diyor ki Naif Yavuztürk liderinde suç örgütüyle toplanan deliller özet halinde sunulmuş olup çalışmalarda çok yönlü olarak devam edilmektedir. Tekrar devam ediyor. Tarih kaç? on altı on beş sıfır dokuz. Yani on sekiz gün sonra da zaten biz alınıyoruz. Şimdi iki yüz yetmiş bir sayfa, yani Türkiye'de önde gelmiş bir üçüncü sınıf bir emniyet müdürüsünüz. Siz iki yüz, şey, iki yüz yetmiş bir sayfa bir adamın üzerine yükleniyorsunuz. Daha doğrusu onun üstünde bir çalışma yapıyorsunuz. Ama ne hikmetse o insan da bir gün geliyor, e, Sayın Savcı tarafından yok diyor bu e, lider olamaz. Bütün kanat sorumlularını adama bağlıyorsun. Bir de şema yapmışsın. Şu şu kanat sorumlusu, bu bu kanat sorumlusu, birisi tetikçi grubun sorumlusu. Bunların hepsini götürüyorsun. Naif Aytek'e bağlıyorsun. Şey, e, Naif Yavuz Türk'e bağlıyorsun. Fakat ne hikmetse bir gün geliyor, e, o yirmi yedi klasörü Sayın Savcı okuyor. Yok ya bundan diyor şey olamaz diyor, lider olamaz diyor. Biz bunu diyor örgüt üyesi yapalım. Yani şimdi efendim, yani hiç değilse bir kanat sorumlusu yapar ya adam. O bile olmamış çünkü ilgi alaka yok. Adam ifadesinde de sizin yanında söyledi burada. Diyor ki Orhan Yakut, bana Naif Yavuz Türk dedi ki git, bu işin cezası otuz altı senedir, git polise. Kalktı ki o gün de biz de söyledi. Niye polise gitmediler dedik. Beyefendiler kendileri yine ifadelerde geçti. Dedi ki ki biz tam gidiyorduk Vatan Caddesi'ne, telefon geldi geri geldi. E be kardeşim, şimdi şurada yine şikayet ettiğimiz polis memurları bu dosyayı şeye vermişler. Ee, siz söyleyin, e, e, gazetecilere vermişler. Ve gazeteci diyor ki ben bu dosyanın resimlerini çektim diyor. Biz de şikayet ettiğimiz gibi biz Ramazan Yıldız'ı tanımayız diyor. Bize dosyaları gösterdiler, yaz dediler kardeşim, biz de yazdık diyor. Şimdi bakın burada bir tutanak var. Bu tutanak Bu arkadaşlarımızın evinde babaları kaçırıldığı zaman gidiyorlar Göztepe Polis Kar- Karakolu'na. Kızı Güneş Yakut şikayette bulunuyor. Geldiler diyor, babamı kaçırdılar. Ve bu, bu kaçırma olayında da üç tane polis memurunun tut, imzaya aldıkları tutanakta diyor ki, olayın meydana geldiği Erenköy Mahallesi Ethem Efendi Caddesi No otuz dokuz sayılı yerde intikal edilmiş ve kaç, kaçırılan Abdül Yakut Şahin'in oğlu Erdal Yakut isimli şahıs ile yirmi üç on iki iki bin sekiz günü saat yirmi üç sıralarında yapılan şifahi görüşmeler diye bir tutanak yapmışlar. Şifahi görüşmeleri de kısa bir değineyim efendim. Yine sıfır sekiz on bir iki bin yedi'de kardeşim Kemal Yakut isimli şahsın ikametlerinden kaçırıldığını, bu konuyla ilgili müracaatlarının bulunduğunu, kardeşi kaçıran şahsın kendileri gibi otel işleriyle uğraşan Diyarbakırlı Naif Aytek isimli şahıs olduğunu, kardeşini kaçırılan olayın akabinde çevresinde Escobar Ramazan adıyla tanınan Ramazan Yıldız isimli şahsa ulaştıklarını, kendisini Naif Aytek isimli şahsa ulaşım, ulaşabilmeleri için aracılık etmesini istedik, istediklerini ve bu şahsa elli bin dolar peşin para verdiklerini, bir milyon dolar da vermek üzere anlaştıklarını, daha sonra Kemal Yakut e, kardeşi serbest bırakıldı ama söz verdikleri parayı tamamlamadıklarını, e, bu nedenle de babası Abdülkadir Yakut'un, e, Abdülbaki Yakut'un Naif Aytek ve adamların kaçırıldığını, bu konuyla ilgili olarak da aracı olması için Ramazan Yıldız isimli şahsa görüşerek ricada bulunduklarını, ancak şahsın kendilerine daha önce devreye girdim, beni sadece peşinat verdiniz, ancak geriye kalan meblağı ödemediniz, o yüzden de babamın kaçırma olayına karışmam dediğini polis tutanak almış. Ve sonunda da yine bir paragraf daha okuyayım. Diyor ki ki Erdal Yakutlu isim şahsın kullanmakta olduğu sıfır beş yüz otuz beş iki yüz altmış sekiz seksen sıfır üç numaralı telefonla olay tarihinden itibaren yirmi altı on iki iki bin sekiz tarihine kadar çeşitli zamanlarda arama suretiyle görüşülmüş, şahıs her, şahıs her seferinde değişik bahaneler üreterek şube müdürümüze gelmemiştir. Bakın efendim, adamların gitmesi değil, polis bu insanları arıyor, telefonla arıyor, sürekli arıyor, bunlar gitmiyor. Ve yine polisimiz boş durmuyor, yani çalışan polislerimiz de var. Yine yirmi dokuz on iki iki bin sekiz günü saat on sıralarında bu şahsın ikamet olan Kadıköy ilçesi Erenköy Ete-, Ethem Efendi Caddesi No otuz dokuz sayılı adresi ve iş yeri olan ve iş yeri olan ilimiz İstanbul ilçesi, şey Eminönü ilçesi Laleli Caddesi No elli dört sayılı yerde bulunan Grand Madrid Oteli ve aynı gün saat on üç sıralarında gidilmiş.
E, kendisine not bırakılmış ancak yine bizleri aramamıştır. Şimdi söylüyoruz efendim. Yani Allah'ınızı severseniz ya biri de kalksın söylesin bu insanlara. Oğlum polis sizi arıyor, siz diyorsunuz ki biz polisten kaçıyorsunuz. E şahıslara diyorsunuz ki şahıslar bize de ki polise gitmeyin dedi. E adam burada kendisi söylüyor. E, Orhan Yakut diyor ki bana dedi ki bu, bu işin cezası otuz altı sene, sen git polise. E şimdi bu Naif e, Yavuz Türk kendi örgütünü mü git şikayet et dedi yani. Ki örgüt lideri olarak görünüyor burada.